Sıcağı sıcağına sizlere tüm yaşananları aktarmak isteyen haberci arkadaşlarımız da işte mahsur kalanlar arasındaydı. İstanbul'da yoğun kar yağışında binlerce kişi mahsur kaldı ki ekranlarınıza getirdik. Yolda mahsur kalanlar arasında TRT Haber ekibi de vardı. Muhabirimiz Hamza Çiftçi ve kameraman Orhan METE ile onların ulaşımını sağlayan Erhan Gölemez Çatalca'da kara takıldı. İmdatlarına ise Örçünlü köyü sakinleri koştu. O anlara gidelim şimdi.
Zincir çıkmış mı zincir? Zincir çıkmış mı? Burada zincir yok. Sağ taraf gitmiş yani zincir çık.
Tüm ekipmanları ıslandı. Habere gittikleri sırada arabaları kara saplandı. TRT Haber ekibi İstanbul Çatalca'da mahsur kaldı. İmdatlarına Örcünlü köyü sakinleri yetişti.
TRT Haber ekibi olarak yolda mahsur kalan ve mağdur olanlar kervanına biz de katıldık. Hem malzemelerimiz hem de kıyafetlerimiz ıslandı. Onlar bir yandan kururken biz de muhtarın bizim için getirdiği yiyeceklerle karnımızı doyurduk.
Mahsur kalanlar bir köy kıraathanesine sığındılar.
Mehmet abi, bizim gibi burada yolda kalanları, mahsur kalanları burada ağırlıyorsun. Teşekkür ederiz, kıraathaneni açtın.
Ne demek, her zaman.
Neler söylemek istersin?
Her zaman, her zaman beklerim.
Kaç kişi gelmiştir tahmini?
15-20 kişi oldu herhalde. Biz de ağırlamak zorundayız.
Köy halkı hem ekibimize hem de yolda kalan vatandaşlara yardım eli uzattı.
İstanbul'dan Pınarhisar'a, Kırklareli'ne gidiyorduk. Orada yolda mahsur kaldık. Buradan bir tane arkadaş bizi çekti buraya kahvehaneye kadar. Burada oturuyoruz şimdi. Muhtarımız sağ olsun yemek getirdi bize.
Bizimle aynı noktada mahsur kalanlar kendilerine en yakın yerleşim yeri olan Örcünlü köyüne kadar atabildi. Kameraman arkadaşım Orhan METE ve ulaştırmadan arkadaşım Erhan Gölemez'le birlikte biz bu kıraathanede misafir edilirken diğer mahsur kalan kişilerse köylerdeki evlerde misafir edildi.
Örcünlü muhtarı mahsur kalanlara yiyecek yardımı ve kalacak yer ayarlamak için gece boyu uğraş verdi.
Vallahi yolumuzda çok kar olduğu için bayağı mahsur kalanlar oldu. Kurtardıklarımızı bazılarını evlere dağıttık. Bazılarını burada sizin gibi kahvede misafir ettik. Daha da yolda arayanlar var. Şimdi gideceğiz onları da tekrar kurtarmak için.
Geceyi köy kıraathanesinde geçiren TRT Haber ekibi sabah saatlerinde görevlerine devam etti.